Değerli üreticilerimiz, tarımsal faaliyetler üstü açık fabrika olarak tanımlanmaktadır. Sizlerin yıl boyunca alın teri, emek harcayarak, bin bir türlü zorluğa katlanarak gelir elde etmek istediğiniz üretim çalışmalarınız fırtına, dolu, sel gibi doğal afetler nedeniyle heba olmaktadır. Üretici olarak emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için devlet destekli tarım sigortası olan TARSİM ile tedbir alabilirsiniz. Çiftçilerimizin zararı aynı zamanda ülkemizin zararıdır. Bu zararı ortadan kaldırmak için öncelikle zamanında tarım sigortası yaptırarak oluşabilecek risklere karşı ülkemizin ve kendimizin geleceğini garanti altına alalım. Tarım sigortası konusunda yaptırdığınız sigorta poliçe bedelinin %67'sine varan kısmı devlet tarafından karşılanabilmektedir. Yaptıracağınız köy bazlı verim sigortalarının destek oranı %60'dan %70'e çıkarılmıştır. Yağlık ay çekirdeği köy bazlı verim sigortası kapsamına alınmıştır. 5. risk kategorisinde bulunan seralar fırtına teminatına eklenmiştir. 2025 yılından itibaren sözleşmeli üretimde %10 ila 15 oranında prim indirimi uygulanacaktır. Üretim planlamasına konu olan ürünlerde %10 prim indirimi yapılmıştır. Tarım sigortası konusunda daha geniş bilgiyi TARSİM Bölge Müdürlüklerinden ve il ilçe Tarım ve Orman Müdürlüklerimizden alabilirsiniz. Unutmayalım, geleceğimiz tarım ile, tarım ise TARSİM ile hayat bulacaktır.